Allah'ın odunu. Ben adama bana sarıl diyorum. Adam bana hava sıcak sarılamam diyor. Odun.
Ay, suyu getirmemişim yanımda. Aşağı inip almam lazım. Allah'ın kuzusu. Abiye!
Anneciğim.
Kızım!
Anneciğim.
Ah, kızım senin ne işin var burada?
Ben bu gece burada yatacağım anneciğim.
Aa, kuzu nerede?
Kuzu deme bana, şeytan gömsün onun yüzüne.
Abiye, yine kavga mı ettiniz kuzuyla?
Aman ben onun odunluk seviyesine kendimi indirgeyip ne kavga edeceğim? Kendimi ondan esirgemem ona yeterli bir ceza zaten.
Canım,
Anneciğim.
kızım.
Anneciğim. Sen neden aşağı kata indirgedin kendini anneciğim?
Abiyeciğim, uyku hapımı içmek için bir bardak su alacaktım mutfaktan.
Anneciğim bana ses koysaydın ben bir depar getirirdim senin suyunu. Olur mu öyle şey? Dur ben hemen getiriyorum.
Kızım olur mu? Ben kendim kendime alırım kendi suyumu.
Ay anneciğim elime mi apışacak ya?
Hay Allah'ım yarabbim.
Terliklerimi. Affedersin anneciğim. Bütün eteğim meteğim toplanmış da affedersin. Koltuğa emdirmişim bütün geceliğimi. Ah. Anneciğim hemen getiriyorum.
Hay Allah, peki ne diyeyim artık ben sana? Ay deli kız. Anası kılıklı.
Arkadaş yastığı aldı götürdü, beynime kan gitmiyor ya. Gece gece kaç yaşına geldik, bizi nelerle uğraştırıyor ya. Kadın kadın değil vallahi. Vallahi diyorum yılan ya.
Anneciğim.
Canım.
Ora benim yerim. Ne yapıyorsun?
Abiye, kızım ben burada gayetle iyiyim. Şimdi derhal odana çıkıyorsun ve odanda uykuya geçiyorsun. Yatağında hadi.
Ay anneciğim olur mu öyle şey? Lütfen yukarıdaki çift kişilik yatakta yatar mısın? Senin burada belin bürkülecek.
Hiçbir şey olmaz abiye. Bak tut bakayım şunu. Bak. Şimdi ver abiye. Abiye ver, bitirdin bana getirdin de kendin içtin hepsini.
Ay gırtlağım kurumuş anneciğim.
Bak şimdi ben şeyimi içiyorum. Kabımı içtim. Televizyonumu da açtım. Şimdi 2 dakikaya kalmaz uykuya dalış yaparım ben.
Peki sen nasıl istersen anneciğim.
Hadi git odana.
İyi geceler.
İyi geceler canım yavrum.
Anneciğim.
Yavrum.
Kendine çok iyi davran.
Hadi git yat.
Hoşça kal. Anneciğim.
Canım.
Anne bak gece burası çok soğuk oluyor lütfen. Ben yorganı getirdim o yüzden. En azından. Lütfen bunu al. Üstüne giy. Lütfen anneciğim. Onu çıkarıyor musun? Ne yapıyorsun artık?
Ama sen.
Anneciğim ben yukarı çıkacağım.
Peki.
İyi geceler.
Hakikaten deli kız. Allah'ım yarabbim. Maviş maviş. Televizyonuma şöyle baka baka dalış yapayım uykuma. Hı?
Arkadaş ne kadar dar geldi bu bana bugün ya. Vallahi kan dolaşımı engelledi, kaşıntı tuttu. Kuzu. Uyuyor numarası mı yapıyorsun lan kocana? Şşt. Bana bak. Kalk kostümün hakkını ver kalk, yarın teslim edeceğim hadi. Şşt. Şşt. Kocaya küslük olmaz. Kalk hadi. Hadi kalk, zaten görmüyorum. Kor oldum iyice. Yani gerçekten abiyeciğim yarasaların durumu çok acayip ya. Çünkü ters dönen bir hayvan beyne kan gitmiyor biliyor musun? O yüzden hani görme bozuklukları var. Ben de onun gibi olmak zorundayım. Yani görmemeyi oynayabilirim ama sana istiyorsan.
Demek kocanla oyun oynamak istiyorsun sen, öyle mi? Arkadaş arada bırakmamış ki girip gidelim araya. Kız insan biraz yanaşırdı şöyle be. Ay. Abiye buradan telefon kablosu mu geçiyor? Anlamadım ki bu senin ayakların mı yoksa? Güzellik, güzellik. Kocan geldi. Bir karınca uzmanı gibi sessiz ve sedasız dalacağım yanına, merak etme. Uykun ağır olsun, yeter ki kocana karşı ağır olma. Hareketli ol. Hele özellikle geceleri. Şu bölge gerçekten bak biraz kilo almış gibisin. Vallahi bıngıl bıngıl oldun, elime geliyor kız. Kız ben de zaten böyle seviyorum. Kadın dediğin öyle etli butlu olur abi. Çürük kadını ben ne yapayım ya? Kadın çürük olur mu ya? Kadın dediğin elledi mi okşadı mı eline bir şeyler gelmesi lazım. O maddenin adı da yağlama maddesi. Yani biraz yağlanacaksın ki kocana karşı biraz saygıyla sevgiyle yaklaşmış olacaksın. Oğlum. İşte bu ses ya Rabbi. Kuzum hazırlat da Kurban Bayramı'nda 4 kişi danaya girelim, tamam mı? Yavrum, Discovery Channel oldun lan burada. Yalnız senin o dilinden anlamıyorum da postacı kapıyı 2 kere çalar bugün, biliyor musun? Başka da çalmaz. <laughs> Kuzu. Ah. Oy kurban oldum. Ne kadar güzel etlerin var senin ya. Şu tene bak ya.
Ay. Şu oduna söyleyeyim de gelsin burada yatsın. Yorgansız üşütüp hasta olacak sonra. E sonra ne olacak? Kapak benim başıma pörtleyecek. E sonra ne olacak? Ondan sonra da Abiye Hanım pizzacılardan efendim hasta çorbaları sipariş edecek. Oh ne kebap hayat. Gelsin burada yatsın işte. Yatak geceliğimi emdirmiş.
Ya gözünü seveyim böyle sesler çıkarma, bir tuhaf olmaya başladım ben. Hı? Hayatım ne kadar güzel saçlarım var. İnan boynuma dolayıp yola çıkmak istiyorum ya. O derece ya.
O kirpiklerin ta buradan gözüküyor biliyor musun değil mi? Allah'ım şu sırtın güzelliğine bak, bir tane kemik yok, her taraf et. Bak ya. Ya kendi yatağımız olduğu zaman böyle şovlar yapmıyorsun abiye. Ben de buna sinirleniyorum. Sen o ojeyi ne zaman sürdün lan? Bak ya. Dur bir dakika. Ya Rabbi. Ne güzel bir anadan olmuşsun ki bu kadar güzel kokuyorsun ya Rabbi. Kurban oldum. Bu ne güzellik ya. Bura mı diyorsun?
Erman, hadi geç yerine yat. Ama hiç bana boşuna sırnaşmaya kalkınma, halen daha çok yorgunum. Ne oldu? Benim tanıdığım Erman böyle bir durumda mümkün değil uyuyamaz. Tavır mı yapıyorsun Erman? Tavır yapması gereken biri varsa o da benim.
Hayatım kurdeşen döküyorum burada. Hadi çıkar şunları ne olur. Çok sıcak değil mi? Bak yine o kız geçti ya. Yavrum.
Erman!
Evet.
Ne yapıyorsun sen burada?
Seni öpüyorum. Meşgulüm hayatım, görmüyor musun? Ne demek yani senin ne? Hay. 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 Ha. Hay. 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 Allah. Sen, annen, orada benimle temas, nine, what is your, Abiye, senin o ana.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.